Zehra, buradan çıkışımız pek mümkün durmuyor. Ama adamları da dışarı çıkarmayacağız.
Serdar, çıkmanız lazım hadi.
Öyle bir şansımız yok.
Olmalı.
Geriye tek bir seçenek kalıyor.
Hangi seçenek?
Anladın işte. Tetikleyici sende. Bas o düğmeye. Bas, patlat burayı.
Ne?
Doğru duydun. Başka çaremiz kalmadı.
Olmaz. Olmaz. Çıkacaksınız. Olmaz.
Her yerden çıkıyorlar. Çok kalabalıklar.
Serdar, hemen asansöre gidin ve bir şeyler yapın. Hemen.
Başkanım, başkanım ne olur patlatın. Bırakın da şehit olalım. Çıkışımız yok başkanım. Adamlar kaçacak.
Zehra, yalvarırım bas şu düğmeye.
Yapamam. Yapamam, olmaz.
Zehra, başka şansımız yok. Burada zaten öleceğiz, hadi.
Pınar haklı. Ben bu herifleri sağ bırakmam.
Gerekirse ölelim ama bunları da götürelim.
Zehra yapman lazım. Duyuyor musun bizi?
Siz delirdiniz mi?
Hayır. Ne dediğimizi biz gayet iyi biliyoruz.
Bu kata çıkıyorlar. Birazdan tonla adam gelecek. Toplantı odasını boşaltacaklar. Beni iyi dinle. Bu heriflerin eline geçmemize izin verme. Ayrıca bu herifleri bir daha böyle bir arada bulamayız. Bu fırsatı kaçıramayız. Bak son mermim kaldı. Onu da üçten geriye sayıp kafama sıkacağım. Boşuna ölmemize izin verme Zehra.
Yapamam. Yapamam, hayır.
Sen benim en güzel rüyamdın.
Evet. Evet diyecektim Serdar. Evlilik teklifine evet diyecektim.
Biliyorum. Balayı biletlerimiz de hazır. İzlanda'ya gideceğiz.
Kuzey ışıklarını da görecek miyiz?
Tabii ki. Kaçırmayacağız.
Ama çok kalmayalım. Orası çok soğuk. Hasta oluruz.
Ankara'dan soğuk olamaz.
Ya- Yapamam. Yapamam, hayır yapamam. Yapamam.
Yapacaksın. Yaklaşıyorlar. Elini çabuk tut.
Zehra hadi.
Hadi Zehra bas şuna. Hadi bas şuna.
Mermimiz de bitti. Zehra. Ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Zehra bak asla kendini suçlama, tamam mı? Ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun lütfen Zehra. Boşu boşuna ölmemize lütfen izin verme Zehra. Hadi yapabilirsin. Hadi lütfen.
Yolun sonuna geldik. Vatan sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Vatan sağ olsun. Zehra seni seviyorum.
Seni seviyorum Serdar.
Zehra.